Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bundan üç dört gün önce de çektiğim bir projeyi size tekrardan anlatacağım. Arkadaşlar bu proje e, Legion Wallet diye bir proje. E, Legion Network ağı üzerine e, yapılmış bir proje. Bu proje arkadaşlar MetaMask e, cüzdan, bildiğiniz gibi MetaMask cüzdan bir şirketidir. Bu da onlara rakip olarak çıkabilecek bir e, cüzdan projesi. Arkadaşlar bu proje e, bir kampanya şu anda yapıyor. E, siz de katılmanızı size öneriyorum arkadaşlar. Buradan e, aşağıda verdiğim linkten şeye Legion Network'ü indirebilirsiniz. Buradan indirdikten sonra size beş dolarlık e, L, yani toplamda otuz dört L G X coin, yani beş dolarlık bir e, ödül verecek size. Bu ödülü arkadaşlar Şubat ayında çekebileceğiz. E, tabii Şubat ayında bir dolardan e, Binance üzerinde de listelenmeye başlamış arkadaşlar. Şubat ayında e, sayfası açılmış. Zaten Binance'a çıkan coinleri görüyoruz. Hepsi fırlıyor, uçuyor, gidiyor arkadaşlar. Ee, siz de buradan katılıp karınızı alabilirsiniz. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer şey aşağıda verdiğim linkten sonra hesabı oluştuktan sonra buraya geliyoruz profil kısmına. Burada Claim Reward diyoruz arkadaşlar. Buraya gelip gördüğünüz gibi benim altmış sekiz tane e, altmış sekiz L G X coin referanstan almışım. Burada otuz dört tane L G X coin de e, kayıt olduğumuz için veriyor. Claim dedikten sonra gördüğünüz gibi e, bir S T March iki bin yirmi iki yılında bunu kilitten çıkartıp e, satabileceğiz. E, burada da gördüğünüz gibi altmış sekiz L G X coin'im var. E, bu da sıfır yirmi altı L G X arkadaşlar. Bu şurada e, gördüğünüz arca diye, diye bir kısım var arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Buradan oyun oynayarak yine coin e, kasabiliriz arkadaşlar. Wallet adresi şöyle arkadaşlar. Burada e, Binance Coin'in şeyini yapmışlar. Gördüğünüz gibi launching son diyor. E, Coin Market Cap'te de şu anda e, bir sayfası mevcut. Arkadaşlar onun dışında e, Google Play üzerinden yüz bin e, kişi indirmiş. Instagram hesapları da böyle arkadaşlar. doksan sekiz bin takipçisi var gördüğünüz gibi. E, yüz bin kişi e, app download yani indirmiş. Onun dışında arkadaşlar Nomics, yani bunun e, bir altcoin coin'i Nomics e, şu anda listelenmiş zaten. E, o da güzel e, arttı. yirmi, yirmi bin kişi e, Discord'dan üye olmuş bunlara. CoinGecko'da listelenmiş. E, onun dışında bu şirket bir de e, V R gözlük e, pazarlaması yapıyor. E, onun dışında arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Şuradan devamına da bakalım. N F T arkadaşlar, GameFi, yani bu oyun oynayarak para kazanma, yani MetaMask projesi gibi bir şey arkadaşlar. Ee, buradan böyle projeler mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıda verdiğim linkten indirdikten sonra geliyoruz profil kısmına. Burada Claim Reward diyoruz. Ee, hiçbir K Y C doğrulama sistemi var arada arkadaşlar. Gelip buradan, e, claim dedikten sonra hesabınıza çekebilirsiniz. Ee, dediğim gibi bir Mart'ta, e, bir daha bakayım, bir Mart iki bin yirmi iki tarihinde buradan kilitten çıkartıp satabileceğiz arkadaşlar. Ee, bunu biraz daha şeye, e, geleceğe yönük, e, dönük bir, e, proje olarak, e, düşünün arkadaşlar. E, onun dışında arkadaşlar YouTube kanalımda şu anda bir bakalım tekrardan. E, YouTube kanalımda yeni, e, borsalar üzerinde videolar çekmiştim. Onları da size göstereyim. Arkadaşlar bu airdrop'a da katılabilirsiniz. Onun dışında KuCoin borsasından, e, bedava para kazanabileceğiz. Çeke-, çekilebilir para kazanabiliriz. C K D F borsasından beş dolar gene para toplayabiliriz. Telefon üzerinden, e, mining yapabilmemizi sağlayan Storm Gain, Gain uygulaması var arkadaşlar. Oradan da, e, hiçbir işlem yapmadan telefonunuz kapalı olsa dahi, e, buradan, e, mining yapabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar Coinbase'in N F T airdrop'u var arkadaşlar. Buradan girip katılabilirsiniz. Ee, dediğim gibi Legion'le üç gün önce tekrardan bir video çekmiştim. Ee, oradan katılabilirsiniz. Zenfi borsasının yine, e, doksan üç T L'lik bir airdrop'u var. Orada da katılabilirsiniz arkadaşlar. Valefin borsasından da, e, beş dolar ödememizi aldık zaten biz. Oradan gidip alabilirsiniz. E, Coinbase'in yine on altı dolarlık, e, para ödülü var arkadaşlar. Airdrop var. Oradan katılabilirsiniz arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.